Söz verdik, yapıyoruz. Büyükşehir'den büyük altyapı hamlesi. Söz verdiğimiz gibi dev yatırımlar başlıyor. Şehrimizin üç ana bölgesinde on mahallemizin altyapı sistemlerini baştan aşağı yeniliyoruz. Birinci bölgede altı mahallemiz, ikinci bölgede iki mahallemiz, üçüncü bölgede iki mahallemiz olmak üzere iki yüz yirmi bin vatandaşımızın yaşadığı bölge, dünya standartlarında altyapı sistemlerine kavuşuyor. Toplamda üç yüz dokuz kilometre içme suyu, iki yüz kırk beş kilometre kanalizasyon ve elli altı kilometre yağmur suyu hatlarını yüz seksen altı milyon liralık dev yatırımla yeniden inşa ediyoruz. Yeraltı kuyularını ve su depolarını da son teknoloji sistemlerle yeniden yapılandırıyoruz. İçme suyu şebekesinin miktar, kalite ve hijyen durumu gibi özelliklerini uzaktan kontrol eden SCADA sistemini hayata geçiriyoruz. Hızla gerçekleştirdiğimiz büyük yenileme çalışmamız iki bin on altı yılının Ağustos ayında tamamlanıyor. Huzurlu bir kent yaşamı için, geleceğimiz için söz verdiğimiz gibi. Büyükşehir çalışıyor, Denizli kazanıyor.